Göz çevresinde bazen yağ bezeleri ortaya çıkabilir. Bunların bazıları çok küçüktür. Cildin en dışındaki keratin tabakasının cildin altına geçmesiyle oluşur ve milia ya da inklüzyon kisti adını alır. Bunları çoğunlukla ufak bir iğne ucuyla temizleyebilmekteyiz. Bazen bu yağ bezecikleri çok büyük olur. Özellikle gözün burunla birleştiği iç kısmında, üst göz kapağında ve alt göz kapağında gözükür. O zaman biz bunlara ksantelazma adını veriyoruz. Eğer kolesterolünüz yüksekse, hipertansiyon hastasıysanız, diyabetiniz varsa veya normalden daha fazla kiloluysanız, yani obezseniz, o zaman bu ksantelazmaların ortaya çıkma ihtimali artar. Ksantelazma kendiliğinden geçmez. Herhangi bir ilaçla da geçmez. Biz bunları cerrahi olarak ciltle beraber çıkartıyoruz. Yaptığımız kesiler cilt çizgilerine uyumlu olduğu için herhangi bir iz kalması söz konusu değil. Peki tekrar oluşur mu? Eğer diyetinize dikkat etmezseniz, kolesterolünüz kontrolsüz olarak devam ederse, kilo almaya devam ederseniz, diyabetiniz kontrolsüzse bu lezyonlar cerrahi olarak alınsa bile tekrar edebilir. Lütfen beslenmeye dikkat. Sağlıklı günler.